Oha lan oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne? Lan nasıl bir silah? Kim getirdi lan bunu? Kim getirdi bunu?
Bunu ben yaptım Fakir amca.
Ne? Bebek işçi? Bunu sen mi yaptın? Lan bunu nasıl yapabildin? Sen harbiden çılgınsın, nasıl bir şey lan bu?
Bu bir uzaylı silahı, biliyor musun?
Nasıl yani? Arkadaşlar bu ne böyle?
Fakir sersemi söylediği uzaylı silahıymış. Vallahi güzel silaha benziyor he.
Ya bebek işçi sen bunu nasıl yaptın ya?
Oho, benim anlamadığım hiçbir iş yoktu ya bile ablalay.
Yani onu biliyoruz. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Nasıl bir silah bu? Nasıl bir silah ya? Acaba nasıl çalışıyor yani? Nasıl çalışıyor?
Şey Fakir amca, e, bence onu fazla kurcalama çünkü biraz tehlikeli bir siyah.
<laughs> Yani bebek işçinin yaptığı silah ne kadar tehlikeli olabilir ki?
Tabii be, ufacık çocuk ne kadar tehlikeli olabilir, ne kadar.
Vallahi doğru söylüyorlar. Yani sen ufacık çocuksun. Bu silah ne kadar tehlikeli <laughs> olabilir ki, Allah Allah. Arkadaşlar şimdi bu silah nasıl çalışıyor ona bakacağız. Ama tabii ki de ona bakmadan önce hemen videoyu aşağıdan beğenip abone olursanız bizi gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar şimdi herkes videoyu beğensin. Ondan sonra da sizce bu silah nasıl çalışacak? Silah çalışmadan hemen aşağıdan yorumlara yazın bakalım kimler bilecek.
Ya Fakir amca bakın söylüyorum size, uğraşmayın, bu siyah çok ama çok tehlikeli diyorum bak.
Ya sen sus bakayım, sen bir sus bakayım. Sen gel bakayım şöyle. Allah Allah, sen bu silahtan bir uzak dur bakayım, uzak dur. Allah Allah, ne kadar çok konuştun, ne kadar çok konuştun ya. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Bebek işçiyi gönderdiğimize göre şimdi bu silahı çalıştıracağız. Hazır olun bakalım.
Fakir amca yapma ne oluyorsun?
Ya sus bakayım, hala oradan konuşuyorsun. Ne olacak silah işte ya, Allah Allah. Evet arkadaşlar, umarım hazırsınızdır. Çünkü şimdi bu silah nasıl çalışıyor ona bakacağız. Hadi bakalım. Evet galiba bu, bu düğmeye basacağız. Yok ya, bu değilmiş. Galiba bu kırmızı düğmeye basacağız.
Fakir amca yapma ne oluyorsun?
Ya bak hala konuşuyor. Yapıyorum yapıyorum yaptım. Evet. Ha? Lan ne oluyor? Bismillah. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Lan nasıl silah ama, oha oha yanıyorum. <laughs> Lan ne oldu lan, ne oldu? Olamaz, yanıyorum yanıyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? Bu silah çok manyak bir şey. Oha şuraya bakar mısınız? Ne yaptı? Kocaman bir delik açtı burada. İnanamıyorum ya. Ulan ben ne diyorum? Bu silah çok güçlü değildir diyorum. Ulan bu bebek işçi nasıl bir silah yapmış? He, lan Herobrine, ne, ne oldu size, ne oldu?
Fakir, silah geri tepti kardeşim. Aa!
Fakir, ulan sen de sersemsin, dokunma sana o düğmeye.
<laughs> Acıyor doktor, doktor.
Anneciğim hepsini hastaneye kaldırmamız lazım, hepsini. Bebek işçi, bebek işçi oğlum ne yaptın sen, ne yaptın?
Ya Fakir amca ben mi dedim sana ya, hayır ya. Ben sana o düğmeye basma dedim, öyle değil mi, basma dedim. Bu siyah çok gerçekten çok ama çok güçlü ya. Ben bu siyah yapmak için var ya ne kadar uğraştım.
Bebek işçi, sana bir şey söylemek istiyorum ama beni yanlış anlama, tamam mı?
Evet fakir amca, söyleyebilirsin.
Oğlum sen ufacık çocuksun, gidip oyuncaklarınla oyna, manyak mısın, böyle silah mı yapılır?
Ya fakir amca şeyi koymak için yaptım diyorum sana.
<laughs> Ey Allah'ım ya, ey Allah'ım ya, başlarım böyle işe, başlarım böyle işe.
Bu şehri yerle bir edeceğiz. Biz kar canavarı ordusuyuz. <laughs> Her yeri dondurun, herkesi öldürün. Hayatta kalan kimse olmayacak.
Arkadaşlar zengini Herobrine'i ve Nob'u hastaneye kaldırdık. Gerçekten durumları çok ama çok kritik. Hepsi de bu bebek işçi yüzünden.
Ya fakir amca yürü git ya, ben sana söylemedim mi, ona basma dedim, basma dedim ya.
Şey tamam, belki de biraz benim yüzümden olabilir. Fakir bey, fakir bey yetişin efendim, çok kötü, çok kötü. Ha? Memur bey neler oluyor, neler oluyor? Efendim kocaman bir kar canavarı ordusu şehrimizi yok etmek istiyor. Yandık efendim, yandık, çok güçlüler ve çok kalabalıklar. Ne? Olamaz. Ne yapacağız şimdi? Şehrimiz elden gidiyor. Benim güzel şehrim, güzel şehrim, sana kimse zarar veremez, kimse. <laughs>
Fakir amca.
Ya bir sus, şehrimiz elden gidiyor ya. Of ya, of ya.
Fakir amca.
Ulan sus be sus, şehrimiz elden gidiyor. <laughs> Evet efendim. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım?
Fakir amca beni dinleyecek misin ya?
Ya of, ne oldu, söyle söyle.
Ya fakir amca, yaptığım icadı kullanayım, onları var ya daima duman edeyiz.
Ya ne icadı ya, ne icadı. <laughs> Evet ne icadı ya. <laughs> Bir dakika, doğru söylüyor lan. Ne? Gerçekten mi? Doğru mu söylüyor? Ulan şimdi bebek işçinin yaptığı icadı onların üstünde kullanacağız. Ulan ben ne akıllıyım be, ne akıllıyım be.
Tabi tabi çok akıllısın, çok akıllısın. Ben söylemesem senin aklına gelmişti zaten.
Tabi gelmişti sersem, sen ne sandın Allah Allah ya. Arkadaşlar o kar canavarı çetesine var ya, doğduklarına pişman edeceğim onları, darmaduman edeceğim. Bakayım neredeymiş, şuralarda bir yerde galiba onlar. Oğlum onları bir yakalayayım var ya, gerçekten arkadaşlar bunlar çok olmaya başladı yani. Şimdi ben onlara gösteririm günlerini. Mahvediyoruz onları, tamam mı? Bu silahla onları darmaduman ediyoruz. Neredeymiş lan bunlar? Bismillahirrahmanirrahim. Onlar ne lan öyle? Ay bir dakika, ben buraya tek başına gitmem anne.
Ulan bu şehrin başkanı kim lan? Gelsin karşımıza, gelsin karşımıza. Onu çerez gibi yiyeceğiz. <laughs>
Bak kar canavarı kardeş, bu şehrin başkanı benim.
Bak gördüğün gibi biz de çok kalabalığız. O yüzden bu şehri terk et lütfen. Evet, merak etmeyin Fakir Bey, hemen arkanızdayız. Lan biliyorum siz olmasanız gelmezdim zaten.
Bizim için fark etmez. Daha çok kişi, daha çok yemek. <laughs>
Fakir Bey efendim, ben biraz korktum. Korkmadınız. Siz arkamdayken ben hiç korkmuyorum bunlardan. Ulan siz ne sandınız ha? Bu şehrin polisi yok mu? Gördüğünüz gibi benim arkamda bir sürü polis var. Ulan ne gülüyorsun, ne gülüyorsun? Bunu sen istediniz. Polisler ateş! Ha? Polisler ateş edin, ateş! Ulan bunlar niye ateş etmiyor? Ulan sersem kar canavarı. Birazdan görürsün sen. Ya bakın polisler. Ha? Lan bunların hepsi kaçmış. <laughs> Vay hainler. <laughs> Olamaz. Ee, şey.
Ne diyordun bakalım?
Şey ya, bir şey demiyordum ben sadece. Bebek işçi şimdi şimdi çabuk şimdi.
Emrin oyu fakir amca. Evet kay canavarları, siz şimdi görürsünüz bakayım.
Neyi göreceğiz lan bücür, neyi göreceğiz? Bu şehri darmaduman edeceğiz.
Heh, siz öyle sanın. Hadi bakayım. He? Yan ayetleyi neye koymuştum ben? He işte buydu. Tamamdır. Hadi gelin bakayım. Şimdi görürsünüz oğlum şimdi.
Bu bücür kendini ne sanıyor ya? Ulan ilk seni yiyeceğim, tamam mı? İlk seni yiyeceğim, unutturma bana. Seni böyle baklava niyetine yiyeceğim oğlum, tatlı niyetine yiyeceğim seni.
Sen birazdan görürsün. Seni kızarmış tavuğa çevireyim de görsen. Evet şöyle oyamaz yanlış yere koyduk. Böyle işte doydu, gördünüz mü? Şunu da şöyle koyuyoruz. Bakın size son bir şans veriyorum. Eğer bu yeri terk ederseniz size hiçbir şey olmayacak.
Ulan diyelim ki terk etmiyoruz. <laughs> Ne yapacaksın lan bücür?
Şuna bakar mısınız? Hala bana bücüğü diyor. Hala bana bücüğü diyor. Sen şimdi bücüğü görürsün. Abi ablalar benden günah gitti. Şimdi bunlara iyi bir ders verme zamanı. Hazır mısınız? Hazır oyun bakayım. Hemen şöyle şimdi bunları doyduğuna pişman edeceğiz. Hop. Hadi bakayım. Tamamdır. Şimdi şu kırmızı düğmeye bastığımız gibi bunlar toz duman olacak. Hop basıyorum basıyorum bastım. Evet işte şimdi görürsünüz, şimdi görürsünüz. Geliyor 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 ve hop güm, tamamdır. Oyamaz, yanıyorum yanıyorum söndüm, tamamdır. Ha yine yanıyorum yine yanıyorum. Tamam yine söndüm, sıkıntı yok. Evet şöyle bakayım. Ha Fakir amca, Fakir amca nerede ya? Oyamaz. Yan bu yana oymuş böyle. Bismillah. Bu yası var ya kocaman delik koymuş. Şurada gizli bir geçit var, şuna bakar mısınız?
Olamaz. Of kafam. Ulan o ne patlamaydı lan öyle. <laughs> Hemen kalkmalıyım hemen. Oğlum her yer beyaz. Öldüm mü lan ben? Neredeyim lan? Ha? Tamam tamamdır, ölmemişim ölmemişim. Ha?
Bebek işçi? Bebek işçi neredesin? Ha oradaymış. Allah Allah. Arkadaşlar şuna bakın. Bütün kar canavarlarını halletmiş. Vallahi var ya bu bebek işçi biraz psikopat. Bebek işçi ne oldu?
Fakir amca kar canavarlarının hepsini yendim ama bir soyunumuz var.
Ne? Ne diyorsun ya, ne sorunu?
Görmüyor musun, kocaman bir delik açıldı.
Yani olabilir, ne yapalım, tamir ederiz burayı.
Ama bir şey daha var. Deliğin içinde gizli bir yer buldum.
Ne? Ne diyorsun, neresi? He, olamaz. O ne lan? Burada gizli bir yer mi varmış?
Evet fakir amca. Gidip bakmaya ne dersin?
Tabii ki de bakacağız. Ama sen burada dur. Sen karışma, sen küçüksün.
Ya of ya of ya.
Sus dedim sana, beni kızdırma. Allah Allah arkadaşlar o ne öyle? Şuraya bakar mısınız? Gizli bir yer açılmış. İnanamıyorum, inanamıyorum gerçekten. He Granny bismillah. Granny.
Fakir, fakir bana yardım et, çok korktum oğlum, o nasıl patlamaydı lan? <laughs>
Ulan, ulan patlamayı duydun. Sen burada ne yapıyorsun lan? Burası neresi? Ne yapıyorsun sen burada?
E şey ya, bir şey yapmıyordum, burası benim gizli yerim.
Ulan o kadarını anladık. Ne için kullanıyordun bu gizli yeri?
E şey ya, önemli bir şey için değil, şehri yok etmek için kullanıyordum.
Ha tamam ya. Ulan ben de bir şey sanmıştım var ya. <laughs> Neyse Granny, hadi ben gideyim bakayım. Ne, ne, bir dakika. Ne için kullanıyordun? Ulan, ulan seni doğduğuna pişman ederim ha.
E ben, ben öyle demek istemedim, öyle demek istemedim. Ben burayı iyi bir şey için kullanıyordum.
Nasıl iyi bir şey için? Yalan söyleme bana.
Ulan aklıma da hiç iyilik gelmiyor ki. E, bu, ben bu şehri yakmak için kullanıyordum, evet.
Ha tamam, yok etmek için diye yakmak için kullanıyordun. Tamam o zaman. Ulan, ulan seni şimdi al bakalım sana. Sen bunu çoktan hak ettin Granny. Ulan şimdi seni doğduğuna pişman etmez miyim lan ben? Al ulan sana. Al bakalım sana. Gel buraya gel. Ulan sen bunu çoktan hak ettin çoktan. Öl lan artık. Ulan yürü git. Seni bir daha buralarda görürsem var ya, seni doğduğuna pişman ederim sersem seni. Allah Allah arkadaşlar görüyor musunuz ya? Yani gerçekten çok garip bir video oldu. Bebek işçi uzaylı silahını icat etmeseydi kar canavarlarını yenemeyecektik. Kar canavarlarını yenemeseydik Granny'nin bu gizli yerini bulamayacaktık. Granny'nin bu gizli yerini bulamasaydık Granny şehrimizi yok edecekti. Allah Allah, ne kadar garip, ne kadar garip ya. Neyse hadi bakalım buradan çıkalım. Ee ben buradan nasıl çıkacağım? Lan nasıl çıkacağım ben buradan? Gizli geçit burası. <laughs> Nasıl çıkacağım? Kaldım ben burada, kaldım burada. Oh be arkadaşlar, sonunda kurtulmayı başardım. Gerçekten çok ama çok mutluyum.
Fakir amca bir şey söyleyeceğim.
Ya bir sus bebek işçi. Arkadaşlarımla bir şey konuşuyorum. Evet arkadaşlar, ne söylüyordum?
Ya fakir amca beni dinler misin?
Ya hay ulan hay ulan, söyle ne var hadi söyle.
Bak kaçan polis amcalar orada. Hadi gideyim mi onların yayına?
Tamam der. Geldi şunlara iyi bir ders verelim. Gerçekten mi? Şehri sen mi kurtardın? Evet diyorum kızım ya. Allah Allah, ben kurtardım şehri. Kar canavarları var ya, buraları darmadağın edecekti. Hemen bir çıktım karşılarına, tak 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 iki tane. Hepsini aldım, hepsini. Nasıl yani? Ben sanıyordum ki şehri bebek işçiyle Fakir Bey kurtardı. Ya yok be kızım, ikisi de kaçtı gitti kaçtı gitti. <laughs> Allah Allah. Hele Fakir Bey var ya. Ulan o kadar korkak olunur mu be? Hemen kaçtı hemen. Bizi orada yalnız bıraktı. Vay canına, sen gerçek bir kahramansın o zaman. Ne sandın güzelim, öyleyimdir tabii. <laughs> Merhaba memur bey, iyi günler. E, merhaba Fakir Bey. He? F- f- Fakir Bey? E, hani Fakir Bey kaçmıştı? E şey canım, e şöyle oldu. Demek ben kaçtım öyle mi? E şey, aslı şöyle ki, e, aslen şöyle oldu. Evet, hadi söyle.
Evet, hepimiz seni dinliyoruz. Öyle değil mi fakir amca?
Evet bakalım, söyle, anlat bakalım. E şey ya, şimdi öyleyken böyle oldu. Temmuzlar Ağustos oldu. E, inekler de uçmaya başlamış. Neyse ben kaçıyorum anne. Fakir Bey özür dilerim, özür dilerim. <laughs> Hey Allah'ım ya. Arkadaşlar bütün deliler beni buluyor ya.
Vay ya, doğru söylüyorsun fakir amca.
<laughs> Şuna bakın ya, arkasına bakmadan kaçtı harbiden ya.
Zaten ona hiç inanmamıştım Fakir Bey. Çok yalan söylüyordu. Yalan söylediği çok belliydi. İyi ki şehrimizi kurtardınız. Teşekkür ederim.
Önemli değil. Ama tabii ki de bunu sadece ben yapmadım. Bebek işçi gerçekten bana çok ama çok yardımcı oldu.
Görebiliyorum. Çok akıllı ve zeki bir çocuk o. Teşekkür edeyim, teşekkür edeyim.
<laughs> Hey Allah'ım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videonun sonuna geldik. Bu video gerçekten süper oldu. Umarım siz de videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz hemen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın.
Ve zil tuşuna basarak da bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, bebek işçiyi de duydunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok çok seviyoruz. Ve hoşçakalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.